Aracınız, daha fazla ışık yoğunluğu ve optimum görüş sağlayan ön ve arkada yüzde yüz L E D farlarla donatılmıştır. Bu halka auto konumundayken gündüz farları, motor çalıştırıldığında, kolu kullanmanıza gerek kalmadan otomatik olarak açılır. Motor durduğunda otomatik olarak kapanırlar. Auto modunda, kısa farların dış ışık seviyesine göre otomatik olarak açılıp kapandığını aklınızda bulundurun. Park lambalarını açmak için halkayı bu sembole döndürün, kısa farlar için ise buna döndürün. Ardından otomatik moddan çıkarsınız. Arka sis farlarını açmak için halkayı bu sembole getirip bırakın. Kapatmak için bu eylemi tekrarlayın. Sis farlarının sadece kısa farlar açıkken yandığını unutmayın. Gösterge panelindeki turuncu ışığın arka sis farlarının açık olduğunu gösterir. Uzun farları etkinleştirmek için motor çalışır halde ve kısa farlar açık olmalıdır. Sadece kumanda kolunu bu şekilde itin. Kısa fara geri dönmek için düğmeye tekrar basın. Aracınız otomatik uzun farlar ile donatılmıştır. Hızınız kırk kilometre bölü saat değerinin üzerindeyken, dışarıdaki ışık seviyesinin düşük olduğu ve herhangi bir ışık kaynağı algılanmadığı durumda, sistem otomatik olarak uzun fara geçer. Önünüzde bir araç varken veya karşıdan bir araç yaklaşıyorken, yol aydınlatması bulunan bir alana girdiğinizde veya kırk kilometre bölü saat değerinden daha düşük bir hızda sürüş yaparken far otomatik olarak ayarlanır. Otomatik uzun farı etkinleştirmek için bu halkayı otomatik konumuna getirin ve ardından bu düğmeye basın. Uzun farların otomatik olarak etkinleştirildiğini doğrulamak için gösterge tablosunda bu ikaz ışığı belirir. İşlevi kapatmak için tekrar kontaktöre basın veya kola basın. Otomatik uzun farlar ikaz ışığı söner.
Tek dokunuş modu ile kumandayı tamamen etkin hale getirmeden sinyal lambasını kullanabilirsiniz. Kumanda koluna hafifçe bastırın, sinyal lambası üç kez yanıp sönecektir. Bu, direksiyon simidi kumandayı otomatik olarak eski konumuna getirecek kadar hareket etmiyorsa, örneğin otoyolda kullanışlı olabilir. Bu düğme, dörtlü flaşörleri çalıştırır. Motoru kapattığınızda, sürücü kapısını açtığınızda veya aracı kilitlediğinizde farlar otomatik olarak söner. Tekrar çalıştırdığınızda farlar halkanın konumuna göre yanar. Son olarak, See Me Home, uğurlama ışığı, aydınlatması, siz araçtan ayrıldıktan sonra farları birkaç saniye açık tutar. Motor durdurulmuş ve sürücü kapısı açıkken bu halkayı otomatik konumuna getirerek kolu kendinize doğru çekin. Bu durumda, lambalar yaklaşık otuz saniye boyunca açık kalır. Bu işlemi maksimum aydınlatma süresi iki dakika olmak üzere dört defa tekrarlayabilirsiniz. Bu, araçtan ayrıldıktan sonra karanlıkta önünüzü görebilmeniz açısından kullanışlıdır.